5. Bölüm Bizim Gerçeğimiz ve Felsefe. Soru 96. Anadolu Türk toplumunda felsefenin yeri nedir? Felsefenin ne olduğunu ve tarih boyunca belli başlı felsefe sorunlarına verilmiş olan cevapları özet olarak gördük. Burada en başta ortaya koyduğumuz tanıma dönerek felsefenin sürekli bir eleştirme ve arayış, doğruları akıl yoluyla bulmaya çalışan, bilgeliği elde etmeye yönelen hür bir çaba olduğunu tekrarlayacağız. Çeşitli felsefi görüşlerin ve sistemlerin altında yatan ama tarihi ve sosyal şartlara göre değişiklik gösteren öz budur. Felsefi düşünce deyince bu özü, bu eleştirmeyi, bu arayışı ve bu yönelmeyi anlamamız gerekir. Başka bir deyişle felsefi düşünce özgür düşüncedir. Evrene ve var olan her şeye karşı kendini koymuş olan insanın, nesneye karşı öznenin, topluma karşı ferdin, akla dayanan araştırıcı düşüncesidir. Felsefe sürekli bir hayır deyiş aracılığı ile eveti bulmaya çalışmak çabasıdır. Evet bulunduğu zaman onu da irdeleyip eleştirerek aşmaya çalışmak, yani yeniden hayır demek çabasıdır. Felsefe sürekli bir olumsuzlama, olumlama ve yeniden olumsuzlamadır. İnsan düşüncesinin nesnesini ve kendini sürekli olarak evirip çevirmesi, düşünmesi, eleştirmesi, irdelemesi ve kendinden uzaklaşmışlığının bilincine vararak yeniden kendine dönmesi, kendini bilinçli kılmasıdır. Başka bir açıdan felsefe, hayatta elle tutulur halde gerçekleşmemiş olanın düşüncede gerçekleştirilmesidir. Bilgi bakımından en doğru olanın, ahlak bakımından en iyi olanın, hayat bakımından en anlamlı hayatın, estetik bakımdan en güzel olanın araştırılması ve ortaya konması çabasıdır. Ama bu özellik felsefenin soyut yanını, yabancılaşmış yanını da göstermektedir bize. Felsefe olandan çok olması gerekenden söz eder. Ama bu olması gerekeni somut olarak gerçekleştirmek gücünden yoksundur. Ancak düşüncede yani soyut olarak gerçekleştirir. Felsefe, ideal bir dünyanın, iyi ve güzel bir yaşamanın nasıl olması gerektiğini açıklar. Ama bunu hayatın kendisinde yani somut olarak gerçekleştiremez. İyi, güzel ve adaletli hakkında bize ancak bilinç verir. Bir özlem ve arayıp gerçekleştirme ihtiyacı duyurur. Bundan ötürü Marx, felsefenin dünyalaşmasından ve dünyanın felsefeleşmesinden söz ediyordu. Yani Marx, felsefenin dünya haline gelerek, somutlaşarak ortadan kalkması ve dünyanın felsefi ideallere yönelerek bu idealler haline gelmesi gerektiğini söylemek istiyordu. Böylece soyut fikirle, özlemle, somut varlık ve somut varlıkla soyut fikir kaynaşmış, felsefe gerçek bir varoluş edinerek felsefe olarak ortadan kalkmış ve hayatın kendisi haline dönüşmüş olacaktı. Marx'a göre bu kaynaşmayı ve dönüşümü gerçekleştirecek olan araç devrimci eylemdi.
Felsefe hakkındaki bu genel açıklamalar bizi ister istemez kendi gerçeğimizle felsefe arasındaki bağıntı problemine götürmektedir. Başka bir deyişle Anadolu Türk toplumunda felsefenin yerinin ne olduğu, felsefeye nasıl bakıldığı sorusuna götürmektedir. Kitabımızda felsefi düşüncenin tipik örneklerini vermeye çalıştık. Ayrıca tarih boyunca çeşitli felsefelerin ve sistemlerin ortaya çıktığını gördük. Yaptığımız açıklamaları göz önünde tutarak İslam düşüncesi içinde 15. yüzyıldan itibaren felsefe çabası diyebileceğimiz bir fikir çalışmasına rastlanmadığını ileri sürebiliriz. Demek ki Anadolu Türk toplumunun ve onun siyasi örgütü olan Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu aşağı yukarı Yakın Doğu'da felsefi düşüncenin kapanışına rastlamaktadır. Gerçekten de 15. yüzyıldan itibaren Yakın Doğu'da ve Osmanlı toplumu çerçevesi içinde yeni felsefi düşüncelerin ortaya çıkmadığını, yeni felsefi sistemlerin kurulmadığı görülmektedir. Bu yüzyıldan sonra eski felsefi düşüncelerin şu ya da bu şekilde tekrarıyla yetinilmiş ya da dini düşüncenin ağır basması karşısında felsefeye karşı güvensizlik gösterilmeye, felsefi tavır, tasavvuf ve batıni akımlar içinde çeşitli şekil değiştirerek yaşamak zorunda kalmaya başlamıştır. Felsefe tehlikeli ve beyhude bir fikir çabası olarak görülmüştür. İslam ilahiyatı olarak niteleyebileceğimiz kelamın açıklamaları bu yüzyıldan sonra felsefi arayışın ve hür düşüncenin yerine geçmiş ve dini düşüncenin yanı sıra ideolojik bir faktör olarak bir çeşit mutlak hakikat ya da dogma olarak kabul edilmiştir. Başka bir deyişle kelam, dini düşüncenin pekiştiricisi ve savunucusu olarak iş görmüştür. Gerçek felsefi düşünceye karşı duyulan bu güvensizlik, Nabi'nin şu mısralarında açıkça dile gelir. Hikmetü felsefeden eli hazer, evliya zümresine eli nazar. Demek ki Anadolu Türk toplumunda felsefe tehlikeli bir çabadır. Nabi'nin belirttiği gibi kendisinden kaçınılması gereken bir şeydir. Felsefeye karşı duyulan bu güvensizlik ile Osmanlı yönetiminin siyaset konusunda, yani pratik konularda gösterdiği akılcılığı birbirine karıştırmamak gerekir. Gerçekten de çağı içinde ele alındığı zaman örgütünün ve yönetiminin akılcı ilkelere dayanması bakımından Osmanlı İmparatorluğu ayrıca dikkati çekmektedir. Soru 97. Osmanlı akılcılığından söz edilebilir mi? Çeşitli ülkelerin ve halkların merkezi bir yönetim altında toplanması ve yüzyıllar boyunca birlik halinde yönetilmesi ancak pratik ve akılcı yanı ağır basan bir dünya görüşü ile mümkün olabilirdi. Aslında Osmanlı İmparatorluğu'nda belirgin bir şekilde gördüğümüz bu özellik geniş ve sürekli bütün imparatorluklara has bir özelliktir. Roma İmparatorluğu'nda olduğu gibi.
Ama yönetim alanında görülen bu pratik, akılcı ve hatta pragmatist diyebileceğimiz fikir tutumu felsefe değildir. Hatta kimi zaman felsefenin tam karşıtıdır. Bu pratik ve akılcı tutum felsefe yerine ideolojiyi koymuştur. İdeoloji, gerçeği çarpık bir şekilde yansıtan donmuş bir düşüncedir. Toplumu yöneten sınıfların iktidarını destekleyen ve pekiştiren bir düşüncedir. Bu sınıfların fikirlerinin yaygınlaşması ve bir hakikat gibi kabul edilmesidir. İdeoloji bir yandan kendi durumlarını açıkça görmeye tahammül edemeyen ve allayıp pullayarak başka bir şekle sokan yönetici sınıfların, bir yandan da durumlarını açıkça göremeyen, yani bilimsel bir şekilde açıklayamayan ama açıkça duyan ve yaşayan ezilmiş sınıfların, yani halk kütlelerinin ortak düşüncesidir. Ya da başka bir deyişle düşüncelerinin çakıştığı alandır. Batı toplumlarında da ideolojinin aynı rolü oynadığını, yani toplum içinde hakim sınıfların hakimiyetini sürdürmeye hizmet eden bir dünya görüşü olduğunu biliyoruz. Bununla birlikte Batı toplumlarında ideolojinin yanı sıra eleştirici bir düşüncenin, yani bir felsefenin ortaya çıktığını da görüyoruz. Soru 98. Anadolu Türk toplumunda felsefe niçin ortaya çıkmamıştır? Kitabımızda felsefeyi kendi başına gelişen bir araştırma çabası gibi ele aldık. Felsefenin toplumsal köklerine değinmedik. Okurun dikkatini dağıtmamak ve doğrudan doğruya felsefi düşünceye yöneltmek istediğimiz için yaptık bunu. Aslında en teorik felsefi düşünceler bile köklerini toplumsal ve tarihi şartlardan alırlar. Felsefi düşünce bir kere ortaya çıktıktan ve kendi birikimini yaratıp geleneklerini ortaya koyduktan sonra maddi şartların, yani toplumdaki ve tarihteki şartların etkisinde değilmiş gibi görünür. Felsefenin bu bağımsızlığı belli bir dereceye kadar doğrudur. Ama işin derinine inildiği zaman felsefenin tam anlamıyla bir bağımsız olmadığı ve içinden çıkmış olduğu toplum ve tarih şartlarının etkisini taşıdığı görülür. Belli bir felsefe ancak belli bir toplumda ortaya çıkabilir. Gerekli toplum ve tarih şartları olmadığı zaman felsefenin de gereği yoktur. Felsefi düşünce ortaya çıkamaz. Yunan düşüncesi köleci toplumun ürünüdür. Yani kölecilik aşamasına ermiş olan, iş bölümü bir hale gelişmiş bulunan ve ferdin toplumdan kopmuş, kendisini ona karşı koyabilmiş olduğu bir toplumun ürünüdür. Marx bu durumu insanın göbek bağını toplumdan kopartmış olması sözüyle açıklar. Gerçekten de ferdin göbek bağını toplumdan koparmamış olduğu durumda hür düşüncenin kendini toplumdan farklı olarak görüp sorular soran, kendine verilmiş olanı eleştiren insanın sözü edilemez.
Yani bir kelimeyle felsefenin sözü edilemez. Kitabımızın en başında ele aldığımız bir soruya burada yeniden dönmemiz gerekiyor. İnsanoğlunun evreni kuran, evrenin kökünde bulunan ana madde nedir sorusunu sorabilmesi için toplum tarafından yani mitolojiler ve din tarafından evren hakkında yapılmış açıklamalardan uzaklaşması, onları eleştirici bir şekilde bilinçle ele alabilmesi, yani kendini toplum karşısında bir kişi, bir fert olarak ortaya koyabilmesi zorunludur. Toplumun hakikat olarak ortaya sürdüğü ve genellikle kabul edilmiş bir görüşü ya da değer yargısını eleştirmek, irdelemek ve bu görüşten farklı bir cevaba varabilmek, yani hayır diyebilmek için kendini dış dünya karşısında bağımsız bir özne olarak kavrayan ferdin ortaya çıkması zorunludur. Bu özellik genellikle Yakın Doğu toplumlarında ve özellikle Anadolu Türk toplumunda mevcut değildir. Anadolu Türk toplumu, insanlı toplumun tam anlamıyla birlik ve bütünlük teşkil ettiği bir toplum değildir. Böyle bir topluma ancak ilkel topluluk ya da aşiret dediğimiz kuruluşlarda rastlıyoruz. Ama Anadolu Türk toplumu köleci, feodal ya da kapitalist toplumlar gibi sınıfların birbirinden kesin olarak ayrıldığı ve fertlerin tam anlamıyla ortaya çıktığı bir toplum da değildir. Anadolu Türk toplumu ilk sınıflı toplumlar kategorisine giren bir toplumdur. İlkel toplum ile batıda gördüğümüz toplumlardan aynı uzaklıkta bulunan bir toplumdur. Bu toplumda fert ile toplum arasındaki kaynaşmışlık ve birlik tamamen kaybolmamıştır. Ama fert kendini topluma bağlayan göbek bağını da tamamen kopartmamıştır. Bu toplum, toplum yapısının en yukarısında yer alan ve yönetici yani hakim olan bürokratlar ya da onların yardımcıları kapı kulları ile köylerde yaşayan ve üretim yapan halk kütlelerinden teşekkül etmiştir. Bu toplumda sınıflar vardır. Bürokratlar, zanaatkarlar, köylüler gibi. Ama bu sınıflar arasında kesin sınırlar olmadığı gibi herhangi bir sınıfın bir başka sınıfı devirerek toplum yönetimini ele alması gibi bir durum da yoktur. Yani tek tek sınıflara karşılık toplumun bütünlüğü ve birliği ağır basmaktadır. Ayrıca belli sınıflara mensup fertlerin bir başka sınıfa geçmesindeki kolaylık, mesela köylü çocuğunun sadrazam olması gibi, sınıf mücadelelerinin batıda görüldüğü gibi kesin ve amansız olmasını imkansız kılan başka bir nedendir. Bu toplumda kendinde sınıflar söz konusudur. Kendisi için sınıflar, yani kendi bilincine vararak kendi mücadelesini yürüten ve ölüm kalım savaşına giren sınıflar söz konusu değildir. Toplumun birlik ve bütünlük olarak ağır basması ve sınıf mücadelelerinin iktidara yönelmiş bir ölüm kalım meselesi haline gelmemiş olması, Anadolu Türk toplumuna mensup ferdin de batıdaki gibi bir fert haline gelmemesi sonucunu doğurmuştur.
Soru 99. Sınıf mücadelesinin ve fert olmanın felsefe bakımından taşıdığı önem nedir? Tam anlamıyla fert haline gelmeyiş ise felsefi düşüncenin ortaya çıkmayışını açıklar. Çünkü bu tür bir toplumda yaşayan insan kendini toplum gerçeklerinden ve ideolojik fikir dünyasından yeterince ayıramamakta, hür ve eleştirici bir düşünceye ulaşamamaktadır. Böyle bir ihtiyacı duymamaktadır. Bu ferdin fikri bakımından gösterdiği tutum, tıpkı kendi içinde yaşadığı toplumdan ayıramayan ilkel insana ya da aile çevresinden ayıramayan çocuğa benzemektedir. Burada toplumun henüz tam ve kesin anlamıyla sınıflaşmamış ve sınıf bilincine varılmamış olmasından ötürü ortaya çıkan ve batıda görülenden bir hayli farklı olan bir ideolojik yabancılaşma söz konusudur. İdeoloji yani din, gelenek ve alışılagelmiş yaygın düşünce tarzları felsefenin ve felsefe ihtiyacının yerini tutmaktadır. Üstelik bu ideoloji her yerde görüldüğü gibi hakim sınıfların yararına çalışan bir dünya görüşüdür. Herhangi bir sınıf bir başka sınıfın hakimiyetini ortadan kaldırmak istediği zaman onun ekonomik gücünün temellerine saldırdığı kadar ideolojik dünyasına da saldırmak zorundadır. Mesela Rönesans diye adlandırılan ve fikir bakımından kendine has özellikler taşıyan olay aslında Batı tarihinde sadece belli bir zamanda zorunlu olarak ortaya çıkmış bir olaydır. Rönesans feodalizme karşı mücadele eden burjuvazinin fikir alanındaki mücadelesinin ürünüdür. Bu mücadelenin görüntüsüdür. Descartes'in bir yandan dini düşünceye taviz vermesi, bir yandan da fizik bilimlerinin gelişmesine yol açan bir tabiat görüşü ileri sürmesi ve bu ikinci görüşten kurtulamayışı da tesadüf değildir. Aynı ikiliyi yani iman ile akıl arasındaki ikiliyi yeni çağların en büyük filozoflarından biri olan Kant'ta da görmüştük. Descartes, burjuvazinin fikri mücadelesini dahiyane bir şekilde yürüten bir fert olarak, yani hem sınıf mücadelelerinin etkisinde bulunan hem de bu sınıf mücadelesi dolayısıyla kendini toplumdan ayrı bir fert ama burjuvaziye bağlı bir fert olarak duyan bir kimse olması bakımından dine taviz verirken, burjuvazinin hem kendini hem de sömürdüğü sınıfları aldatmasına yarayan ideolojik bir görüşü savunuyor. Hem de mekanik ve bilimsel bir tabiat felsefesi ileri sürerek burjuvazinin tabiatı boyunduruk altına almak ve insanı sömürmek için muhtaç olduğu bilimlerin gelişmesine yol açıyordu. Bu çeşit sınıf mücadelelerinin Anadolu Türk toplumunda ortaya çıkmamış olması, ideolojilerin ve dünya görüşlerinin kökten eleştirilerek felsefe yapılmasını da gereksiz kılmış ve Batı'da gördüğümüz alanda felsefe bu toplum içinde ortaya çıkmamıştır.
Bu açıklama 9. ve 14. yüzyıllar arasında kendine has bir İslam düşüncesinin ve felsefesinin ortaya çıkışı olayı ile çelişmeye düşüyor gibi görünebilir. Oysa burada bir çelişme söz konusu değildir. İslamiyet ve getirdiği toplum düzeni içinden çıkmış olduğu şartlara oranla bir devrim niteliği taşımaktadır. Yani İslami toplum ile İslamiyet'in ortaya çıktığı ve yayılmaya başladığı yüzyıllardaki toplum düzenleri arasında niteliksel bir değişme söz konusudur. Tıpkı burjuvazinin feodalite karşısında ve onunla mücadele ederek niteliksel ve devrimci bir değişiklik getirmesi gibi. Bundan ötürü İslam düşüncesi başlangıçta hür ve felsefi bir anlayış olarak belirmiştir. Ama İslami toplum, yani Doğu'nun geleneksel etkilerini de taşıyan Yakın Doğu İmparatorlukları diye adlandırabileceğimiz siyasi organizasyonlar kurulup yerleşince, eleştirici ve araştırıcı düşünceye ihtiyaç kalmamış, din ve ideoloji felsefenin yerini almış, felsefi düşünce sona ermiştir. Çünkü bu tür toplum mahiyeti icabı yeni sınıfların ortaya çıkışını önlediği için ortadan kalkan ya da ilahiyat ve ideoloji şekline bürünerek kalıplaşmış olan felsefi düşüncenin canlanmasını ve yeniden doğması, Rönesans, imkansız hale gelmiştir. Anadolu Türk toplumu da Yakın Doğu İslami toplulukları kategorisi içinde yer alır ve belki de bu kategorinin en kusursuz örneğidir. Bundan ötürü Anadolu Türk toplumunda Batı anlamında bir felsefeden söz edemeyiz. Soru 100. Batıcılık akımı içinde ortaya çıkan felsefi görüşler ne gibi özellikler taşır? Anadolu Türk toplumunun yapısı gereği felsefi düşünceden çok geleneksel dini görüşlere ve ideolojiye yer veren bir toplum olduğunu açıklamaya çalıştık. Ne var ki bizde aşağı yukarı 200 yıldan beri sürdürülmekte ve ıslahat, batılaşma ya da muasırlaşma diye adlandırılan bir hareket vardır. Ve bu harekete paralel olarak bazı düşünürler ortaya çıkmış ve bazı felsefe görüşler ortaya atılmıştır. Bu görüşler ile gerçek felsefe düşünce arasında ne gibi bir ilinti vardır? Soruya başka şekilde dile getirirsek şöyle diyebiliriz. Bizde son yüzyıllarda yetişmiş filozoflardan söz edilebilir mi? Batılılaşma hareketinin Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalayıp kendilerine pay çıkarmak isteyen kapitalist Avrupa devletleri ile içerideki yönetici ve sömürücü kadroların hakimiyetlerini sürdürmek amacıyla giriştikleri bir hareket olduğu son bilimsel çalışmalarla gösterilmiştir. Ve ancak son yıllarda açıkça söylenebilmektedir. Batılılaşma bizde hakim durumlarını yeni şartlara, yeni ekonomik ve tarihi şartlara uydurmak ve sağlamlaştırmak isteyen hakim zümrelerin ideolojik silahıdır.
Batılılaşma, gerçek ıslahat hareketlerine girişmeden ıslahat yapmak, devrimci hareketin gereklerini yerine getirmeden devrim yapmaktır. Yani olmayan bir şeyi oluyor gibi gösteren, örten, başka şekilde ortaya koyan ideolojik ve aldatıcı bir görüştür. Türkiye'nin batılaşma ile kalkınacağına gerçekten inanan ve samimi bir şekilde çalışan kimselerin mevcut olması bu hakikati değiştirmez. Herhangi bir ülkenin kalkınması, insanların sadece iyi niyetleriyle ve istekleriyle gerçekleştirebilecek bir şey değildir. Kapitalizm çağında bir ülkenin kalkınması ancak kapitalist bir ülke haline gelmekle ya da sosyalist bir düzene geçmekle mümkündür. Yani toplumun altyapısının ekonomik şartlarının yepyeni bir şekle sokulması ve nitelik değişmelerinin gerçekleştirilmesi ile mümkündür. Ama hakim bir sınıf kendi hakimiyetini kesin olarak ortadan kaldıracak altyapı değişikliklerini hiçbir zaman yapamaz. Hakim sınıf ancak şu ya da bu ölçüde etkili olan bazı ıslahat hareketleri yapabilir. Bu ıslahat hareketlerinin amacı hakim sınıfın kendi iktidarını pekiştirerek yeni şartlara uydurması ve uzun ömürlü hale getirmesidir. Böyle bir ıslahat hareketi içinde hakim sınıfın ya da zümrelerin kendilerine bir yardakçı yaratarak, yani yeni bir sınıf türeterek iktidarı bölüştükleri ve böylece kendi hakimiyetlerini kısıtlanmış bir şekilde de olsa emniyet altına aldıkları görülmüştür. Rusya'da feodallerin burjuvaziyi yaratarak işbirliği yapması ya da Japonya'da babaerkil aile yapısının burjuvaziyi doğurması gibi. Ne var ki yeni bir sınıfın yaratılması toplumun iç istidatlarına uygun düştüğü gibi tarihi şartlara da uygun düşmelidir. Yani altyapı değişikliklerine yol açacak olan ve bir toplumun hem maddi, ekonomik hem de fikri, bilimsel, felsefi, artistik ve benzeri hayatını başka bir niteliğe ulaştıracak olan değişiklikler toplumun özü bakımından bu değişikliğe yatkın olmasını gerektirir. Ayrıca kapitalizmin bir dünya sistemi haline geldiği ve kendisini ortak yaratmaktan kesinlikle kaçındığı bir çağda zaman bakımından geç kalmamış olmak gereklidir. Bu çeşit köklü bir değişiklik ancak kapitalizmin iyice güçlenmediği bir zamanda gerçekleşebilirdi. Niteliksel değişikliği gerçekleştirmek isteyen ülkenin kapitalist dünyanın tam karşısında yer alan bir ülke olmaması, bu ülke ya kapitalist ülkenin arasında ve yanı başında ya da çok uzağında olmalıdır, da gereklidir. Bu şart mevcut değilse kapitalist etki bir toplumun hakim sınıflarında ortaya çıkacak bir gelişmeyi, mesela yeni bir sınıfın yaratılmasını bile önler.
Oysa Anadolu Türk toplumu iç yapısı, özü bakımından bu çeşit bir niteliksel değişikliğe geçebilme yatkınlığına pek sahip değildi. Anadolu Türk toplumunun sınıf yapısı milli bir burjuvazinin ortaya çıkmasını sağlayacak durumda değildi. Merkezi iktidarın yani devletin inanılmaz derecede güçlü oluşu, herhangi bir sınıfın bağımsız olarak kendini ortaya koymasını, yeni bir insan tipinin gerçekleşmesini imkansız kılıyordu. Özel mülkiyetin ve birikimin bir burjuva sınıfının dayanacağı temeli teşkil edecek kadar gelişmemiş olması, bu imkansızlığın ekonomik yanlardan biridir. Engels şöyle diyor: Gerçekten de tıpkı bütün öteki Doğu egemenlikleri gibi Türk egemenliği de kapitalist bir toplumda uzlaşmayacak bir şeydir. Çünkü elde edilen artık değeri zorba valilerin ve gözü doymaz paşaların pençesinden kurtarmak imkansızdır. Burada burjuva mülkiyetinin ilk temel şartını, yani tüccarın ve malının mülkiyetinin emniyet altında bulunması halini görmüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu ve Türkiye Cumhuriyeti bir burjuva sınıfı yaratarak kapitalizme geçme konusunda zaman bakımından da geç kalmıştı. Çünkü kesin ıslahat hareketlerinin yapılmaya başlandığı zaman 19. yüzyıl kapitalizm kendisini ortak kabul etmeyecek ölçüde kuvvetlenmişti. Türkiye'de ancak kapitalistlerle işbirliği yapabilecek derme çatma bir ticaret burjuvazisinin yaşamasına imkan verebilirdi. Nitekim bugün de Türk burjuvazisi aynı karakteri gösterir. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu kapitalist ülkelerin arasında ya da uzağında bulunmuyordu. Kapitalist dünyanın tam karşısındaydı ve çeşitli menfaat mücadelelerinin konusu oluyordu. Bu gerçekler bizdeki ıslahat hareketlerinin ve yeni bir toplum yapısına geçme çabalarının temelini belirlemiştir. Yani bizdeki batılaşma hareketi iç dinamikten ve sınıf mücadelesinden, yani aşağıdan gelmediği gibi hakim zümrelerin kendi iktidarını uzatmak için giriştikleri ama herhangi bir yapı değişmesini de gerçekleştiremeyen yalın kat bir hareket olarak kalmıştır. Hareketin ekonomik, toplumsal ve siyasi alandaki bu yalın katlığı fikir hareketlerinde ve felsefede de aynen görülür. Batılılaşma ekonomik ve toplumsal açıdan etkinlik taşıyan bir hareket değildir. Ne toplumun temellerine ne de halkın hayatına işlemiştir. Tehlikeyi savuşturma, vaziyeti idare etme, taklitçilik, ithalatçılık zihniyeti şeklinde kalmıştır. Hiçbir gerçek felsefi ihtiyaca karşılık olmayan ve sadece taklitçilikle batıdaki şu ya da bu fikri Türkiye'de tanıtmakla yetinmek, yani fikir ithalatçılığı yapmak da bizim kültür hayatımızın en temel özelliklerinden biridir.
Batılaşma hareketi içinde herhangi gerçek bir felsefi davranıştan ve bir filozoftan söz edilemez. Ancak Osmanlı toplumunun eski ideolojik yapısını yerine koymak üzere Batı'dan aktarılmış olan ve günün ihtiyaçlarına cevap veren yalın kat düşünceler ileri süren ideologlardan ya da mesnetsiz bazı fantazilerden söz edilebilir. Ne var ki bu durumu düşünürleri fazla kınamamak gerekir. Islahat çağının aydını iki dünya arasında kalmış, eski dünyasını kaybetmiş ama yeni dünyasına henüz ulaşmamış bir aydın tipidir. Kendi durumunu açıkça göremez, kendi bilincine ulaşmasını sağlayacak şartlar ve birikim henüz ortaya çıkmamıştır. Taklitle ve kendini şu ya da bu sanma ile tatmin olur. Düşüncesini derinleştirmeye, köklü eleştirilere yönelmeye, kendini aşmaya ihtiyaç duymaz. Henüz iyimserliğini kaybetmemiş, içinde bulunduğu çıkmazı fark etmemiştir. Batı'dan Le Play'in toplumsal bilimler metodunu ya da Durkheim'in sosyolojisini getirmekle her derde deva bulacağını sanır. Islahat devri aydını hem iyimser hem de felsefi bakımdan idealisttir. Yani fikir, bilgi ve eğitim yoluyla toplum hayatını düzene kavuşturacağına inanır. Meselenin her şeyden önce bir kültür ve ahlak meselesi olduğunu söyler. Kültür ve ahlakın bir neden değil bir sonuç olduğunu göremez. Bundan ötürü emir vererek tepeden devrim yapılabileceğini sanır. Halkın bu devrimleri benimsemeyişini anlayamaz ve hayretle karşılar. Kısacası bu aydın tipi henüz kendi yalın kat düşüncesinin ötesine geçememiş, kendisini içinde yaşadığı toplumu ve toplumun öteki toplumlarla olan ilintisini nesnel bir şekilde kavrayamamıştır. Yani kendinin bilincine ulaşmamıştır. Böyle bir durum ve davranış felsefi düşüncenin ortaya çıkıp boy atmasına engeldir. Bu arada ıslahat hareketlerine ön ayak olan siyasi iktidarın da geçmişten kalan davranışı sürdürerek fikir hayatını emirlerle ve yasaklarla yönetmekte olduğunu unutmamak gerekir. Osmanlı İmparatorluğu çağında ideolojinin gördüğü iş, Cumhuriyet devrinde yönetici kadroların resmi kararları ve yasaklamaları ile sürdürülmüştür. Bazı konulardan söz açanlar hukuk yoluyla ya da dolaylı olarak cezalandırılmışlardır. Bazı bilimsel ve felsefi görüşler ağza alınmaz olmuştur. Bu nesnel durum da hür düşüncenin bilimin ve felsefenin ortaya çıkışını imkansız kılan bir durumdur. Islahat hareketlerinin yarattığı sürekli hayal kırıklığı, Türk fikir hayatının bugün eleştirici ve olumsuzlayıcı bir döneme girmesine yol açmış bulunmaktadır. Bu hayal kırıklığı birikimi, düşünür ve bilginin eskiden olduğu gibi sığ bir iyimserlikle ve taklitçilikle yetinmesini imkansız kılmaktadır. Böylece eleştirmeye dayanarak kendini ve içindeki şartları tanımaya çalışan, kendinin bilincine yönelmiş olan bir düşüncenin yavaş yavaş ortaya çıktığı söylenebilir.
Özellikle Marksist metot açısından Anadolu Türk toplumunun tarihi ve toplumsal şartları üzerinde yapılan araştırmalar bugün yepyeni gerçekleri ortaya çıkartmaktadır. Kalıplardan sıyrılmış eleştirici bir düşüncenin ortaya çıkışı şüphesiz ki felsefesizliğe son verecek, hür düşünceye, derinleşmeye ve bilince götürecektir. Eski iyimserliğin yerine geçen bu eleştirme ve olumsuzlama aşaması olumlu ve yüksek düzeye ulaşarak yeni ürünler verecek, kendine has özellikleri içinde taşıyan bir sentez olarak mutlaka ortaya çıkacaktır.